Her gün vücudumuza fark etmeden binlerce toksin giriyor. Yediklerimiz, içtiklerimiz, hatta soluduğumuz hava bile. Peki, bu yükü taşıyan organımız ne durumda? Karaciğeriniz sessiz çığlıklar atıyor olabilir ama doğada yüzyıllardır kullanılan adeta doğal bir koruyucu var: deve dikeni. Peki ama deve dikeni gerçekten ne işe yarar? Karaciğerinizi nasıl korur? Sadece bir çayını içmek yeterli mi? Kimler kesinlikle kullanmamalı? Ve en önemlisi, bu bitkiyi yanlış tüketmek fayda yerine zarar verebilir mi? Siz bu sırada kanala abone olurken ben de deve dikeninin derinliklerine inmeye başlıyorum. Öncelikle deve dikeni nedir sorusuna cevap verelim. Bilimsel adıyla Silybum marianum, halk arasında Meryem Ana dikeni, Akkız dikeni veya sadece deve dikeni olarak bilinir. Akdeniz kökenli olan bu bitki, yüzyıllardır özellikle karaciğer hastalıklarında geleneksel tıpta kullanılmıştır. Bitkinin en değerli kısmı mor çiçekleri ve dikenli yaprakları değil, tohumlarıdır. Çünkü bu tohumlarda silymarin adlı çok özel bir bileşik bulunur. Bu bilgileri verdikten sonra şimdi deve dikeninin 7 önemli faydasına. 1. Silymarin karaciğerin sessiz koruyucusudur. Silymarin, deve dikeninin karaciğer üzerindeki etkilerinin arkasındaki gizli kahramandır. Bu bileşik, karaciğer hücrelerini serbest radikallerin zararından korur, yenilenmesini destekler ve inflamasyonu azaltır. 2023 yılında Journal of Hepatology dergisinde yayınlanan bir çalışma, silimarinin karaciğer yağlanmasını yavaşlattığını ve karaciğer enzimlerini düzenlediğini ortaya koydu. Hepatit C, siroz ve toksik hasar gibi durumlarda destekleyici tedavi olarak kullanımı yaygınlaşıyor. Ancak unutmayın, deve dikeni tedavi etmez, destek olur. İlaç yerine geçmez. 2. Deve dikeni yağlı karaciğer hastalığında umut ışığıdır. Non-alkolik yağlı karaciğer hastalığı dünya genelinde milyonları etkiliyor. Özellikle aşırı kilo, insülin direnci ve hareketsizlik bu hastalığı körüklüyor. Silymarin, yağ birikimini azaltmada ve hücre onarımında etkili olduğu için 2022'de yapılan bir meta-analizde karaciğer yağlanması olan bireylerde karaciğer enzimlerinin düştüğü gösterildi. Uzmanlar, destek olarak kullanıldığında yaşam tarzı değişiklikleriyle birlikte etkili olabileceğini belirtiyor. 3. Antioksidan güç, hücreleri zırhla kaplar. Silymarin, karaciğer dışında da güçlü bir antioksidandır. Vücuttaki iltihaplanma süreçlerini baskılar, serbest radikallerin neden olduğu hasarı engellemeye yardımcı olur.
Bu yüzden deve dikeni, bağışıklık sistemini güçlendirmek isteyenler tarafından da tercih ediliyor. Özellikle toksinlerle temas riski yüksek olan bireylerde, örneğin kimyasallarla çalışan işçilerde hücresel hasara karşı koruyucu rol oynayabilir. 4. Sindirimi destekler, safra akışını düzenler. Karaciğer safra üretiminde de görevli bir organdır. Safra ise yağların sindiriminde hayati rol oynar. Deve dikeni, safra üretimini destekleyerek sindirim sürecini kolaylaştırır. Yemek sonrası hazımsızlık, şişkinlik veya yağlı gıda sonrası rahatsızlık yaşayan kişilerde faydalı olabilir. Ayrıca mide asidini düzenleyici etkisiyle reflü veya gastrit gibi sorunları da hafifletebilir. 5. Kan şekerini dengelemeye yardımcı olabilir. Yeni araştırmalar, silimarinin kan şekeri düzeyleri üzerinde olumlu etkiler gösterebileceğini bildiriyor. 2021 yılında Phytomedicine dergisinde yayımlanan bir çalışmada, diyabet hastalarında silimarin takviyesiyle açlık kan şekerinde düşüş ve HbA1c düzeyinde iyileşme gözlemlendi. Ancak dikkat, bu etki her bireyde aynı değildir. Diyabet ilacı kullananların doktor kontrolünde tüketmesi şart. 6. Cilt sağlığı ve anti-aging etkileri. Silimarin, ciltteki kolajen yapısını korur. Bu da cildin esnekliğini artırır, yaşlanmayı yavaşlatır. Akne, egzama ve rosacea gibi cilt hastalıklarında da olumlu etkileri gözlenmiştir. Birçok doğal kozmetik üründe deve dikeni ekstresi kullanılmasının sebebi de budur. 7. Beyin ve hafıza desteği. Fareler üzerinde yapılan deneylerde silimarin takviyesinin beyin hücrelerini koruduğu, oksidatif stres seviyesini düşürdüğü ve öğrenme yeteneğini geliştirdiği görüldü. Bu da ileride Alzheimer gibi nörolojik hastalıkların destekleyici tedavisinde umut verici bir alan olabilir. Bu bilgileri verdikten sonra şimdi gelelim en önemli soruya. Deve dikeni nasıl tüketilmeli? En etkili form, deve dikeni, tohumunun ezilerek tüketilmesi veya ekstrakt halindeki kapsülleridir. Suda çözünebilirliği az olduğu için doğrudan çay yapmak, tüm silimarini almak açısından yeterli değildir. Ancak yine de faydalıdır. Bunun yanında deve dikeni çayı şeklinde de tüketimi vardır. Deve dikeni çayı için bir tatlı kaşığı ezilmiş tohum, bir su bardağı kaynamış su, 10 ila 15 dakika demleyiniz. Günde 1-2 bardaktan fazla önerilmez. Kapsül formu günde 140-400 mg arası silimarin içeren preparatlar doktor önerisiyle alınabilir. 6-8 hafta kullanılıp ara verilmesi uygundur.
Peki, kimler deve dikenini kullanabilir? Karaciğer enzimleri yüksek olanlar, yağlı karaciğer başlangıcı olanlar, sindirim sorunları yaşayanlar, vücudunu toksinlerden arındırmak isteyenler, sigara, alkol, yoğun ilaç kullananlar, yoğun stres yaşayanlar ve bağışıklığını doğal yollarla desteklemek isteyenler. Peki, kimler deve dikeni tüketirken dikkatli olmalı ya da kullanmamalı? Hamileler ve emziren anneler. Yeterli çalışma yok, kullanılması önerilmez. 12 yaş altı çocuklar, güvenliği bilinmediği için önerilmez. Hormon hassasiyeti olanlar, östrojen benzeri etkisi olabilir. Meme kanseri veya rahim hastalığı olanlar uzak durmalıdır. Diyabet hastaları, kan şekerini düşürebileceği için hipoglisemiye neden olabilir. Safra taşı olanlar, safra akışını artırabileceği için ağrıyı tetikleyebilir. İlaç kullananlar, karaciğer metabolizmasını etkileyebilir. Özellikle antidepresan, tansiyon ve kolesterol ilaçlarıyla etkileşime girebilir. Bu bilgileri verdikten sonra şimdi de deve dikeni kullanırken nelere dikkat etmeli sorusuna cevap verelim. Uzun süreli kullanım yerine kür şeklinde, örneğin 6 hafta kullanıp 2 hafta ara vermek en uygunudur. Kaliteli kaynaklardan temin edilmeli. Aktardan alınan tohumların bayat olmamasına dikkat edilmelidir. İlaç yerine değil, tamamlayıcı destek olarak görülmelidir. Herhangi bir sağlık sorunu olanların mutlaka doktor onayıyla kullanması gerekir. 2023 yılında yapılan bir derlemede Frontiers in Pharmacology, deve dikeninin karaciğer üzerinde hem koruyucu hem de yenileyici etkiler sunduğu, ancak bu etkinin kişiden kişiye değişebileceği, doz ve şekil farklarının büyük rol oynadığı vurgulandı. Yani tek başına deve dikeninden çözüm beklememek gerekir. Ancak dengeli beslenme, hareketli yaşam ve doğru desteklerle birlikte karaciğer sağlığınızın en büyük yardımcısı olabilir. Sonuç olarak doğada binlerce yıldır var olan, dikenleriyle kendini savunan ama içinde şifa taşıyan bir bitkidir. Deve dikeni doğru kullanıldığında karaciğerinizin dostu, bağışıklığınızın destekçisi olabilir. Ancak her bitki, her bünyede aynı etkiye neden olmaz. Bilinçsiz kullanım, şifayı zarara dönüştürebilir. Sağlığınızı riske atmadan, bilinçli seçimlerle doğanın sunduğu bu şifayı hayatınıza entegre edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın, bedeninizi dinleyin ve unutmayın, doğru bilgi en